Kazakistan Cumhurbaşkanı Orta Asya ülkeleri ve Azerbaycan liderleri ile birlikte yedinci Devlet Başkanları İstişare Toplantısına katıldı. Kongre Merkezi'nde Kasım-Comart Tokayev'i Özbekistan lideri Şavkat Mirziyoyev karşıladı.
Шавкату Миромоновичу Мирзиёеву
Devlet başkanları düzeyindeki istişare toplantıları bölgenin gelecekteki kalkınma yönlerini birlikte belirlemek için fırsat sunuyor. Kazakistan önderi bu formatın etkinliğini zaman içinde kanıtladığını vurguladı.
Достигнутая общими усилиями внутренняя сплоченность региона открывает перед нашими странами
Ortak çabalarla sağlanan bölgenin iç dayanışması ülkelerimiz için geniş kalkınma ve uluslararası işbirliği ufuklar açıyor. Bölgenin küresel süreçlerdeki önemli rolü dünya çapındaki önde gelen devletler tarafından da kabul edilmektedir. Bu bağlamda Orta Asya Artı formatına ilgi artıyor. Yıl boyunca başlıca yabancı ortaklarla gerçekleştirilen zirveler bu açıdan oldukça gösterge niteliğindedir. Bana göre böyle bir ortaklığın başlıca görevleri bölgede istikrarı güçlendirmek, sürdürülebilir ilerleme için uygun koşullar yaratmak ve halklarımızın refahını sağlamaktır.
обеспечение благополучия и достатка наших стран и народов.
Kazakistan Cumhurbaşkanı bölgesel işbirliğinin ekonomik temelini güçlendirmede elde edilen başarıları da kaydetti. Geçen yıl bölge içi ticaret hacmi on bir buçuk milyar dolara ulaştı. Devlet Başkanı ileriye dönük sektörlerde atılım projelerinin başlatılması çağrısında bulundu. Bunlar arasında tarım gıda kompleksi, transit taşımacılık, nadir toprak elementlerinin çıkarılması ile turizm yer alıyor.
Наше государство обладает значительными, но пока недостаточно изученными.
Ülkelerimiz henüz yeterince araştırılmamış olsa da bu kaynakların önemli rezervlerine sahiptir. Bölgeye ileri teknolojilerin çekilmesi ve yenilikçi çözümlerin uygulanması için güçlerimizi birleştirebiliriz. Kazakistan, Astana'da nadir toprak metalleri konusunda bir bölgesel araştırma merkezi kurulmasını önerdi. Bu merkez yatırımcılara mevcut yataklar ve onların geliştirilmesine ilişkin teknolojiler hakkında güncel bilgiler sağlayabilir.
Начать разработку
Görüşmelerde su konusu da ele alındı. Kazakistan önderi bölge ülkelerinin su stratejilerinin uyumlaştırılmasını, en iyi su tasarrufu uygulamalarının genişletilmesini ve ilerleyen dönemde Orta Asya Su Kullanımı Çerçeve Sözleşmesi'nin geliştirilmesini önerdi.
в полной мере отвечает
En önemlisi Kasım-Comart Tokayev istişare toplantılarına daha stratejik bir nitelik kazandırmayı teklif etti. Ona göre Ulusal Koordinatörler Konseyi anlaşmaların uygulanmasını izlemekle kalmayıp aynı zamanda bölgenin uzun vadeli kalkınma yönlerini de şekillendirmelidir. Bu arada gelecek yıl Devlet Başkanları İstişare Toplantısının dönem başkanlığı Türkmenistan'a geçeceğini belirtelim. iki bin yirmi altı yılında toplantı yeni Orta Asya artı Azerbaycan formatıyla düzenlenecek.
по вовлечению Афганистана в региональные экономические.